Vatan boylu boyunca vurulmuş, iki gözü iki çeşme derelerin. Dağlar kapkara yasından, ovalar tüm kavrulmuş. Düşman kan içinde parmaklarıyla, ta Kars'a kadar Menderes Ovası'ndan. Geldi geçti ama hatırlanmalı. Neler çektik o günler milletimle ben. Bir bir yollara düştüler perperişan. Aç, susuz ama aşk içinde. Yanmış, yıkılmış damlara koyup sessiz sedasız köylerden. İşte böyle efendiler. Aşk istediler, verdim. Ateş istediler, verdim. Ekmek istediler, verdim. Güldüler, yalan dediler, olmaz dediler. Uğraştım. Sonunda en güzel boyalarla önümüze bir bütün harita çıkardım. Ben Atatürk'üm, öldüm demiştim zaten. İşte nutkumu da baştan sona okudum. Öldüm ama gözüm arkada değil. Kitabım bir uzun, bir güzel oldu. Hem ne iyi ettim, ne iyi ettim de efendiler. Sonunda ey Türk gençliği dedim.